Almanya'dan bir soru. Bütün dünya Müslümanlar birleştiği zaman halife seçilebilir dediniz. Bununla neyi kastettiniz? Bu daha önceki konuşmalardan herhalde kafasına takılmış bu kardeşimizin. Yani demek istediğim şu. Şimdi mesela birisi bir örgüt mesela bir takım siyasi konjonktürler gereği bir takım dış güçler, başka devletlerin yardımıyla diyelim ki bir bölgede hakimiyeti ele geçiriyor bir süreliğine. Onun zaten uzun süre devam etmesi mümkün değil. Diyelim ki bugün mesela Suriye'de, Irak'ta her bir silahlı örgütün arkasında bir devlet var. Türkiye dahil olmak üzere. Türkiye'de oradaki bir takım güçleri destekliyor. Bunu herkes biliyor. Türkiye A'yı destekliyor. Arabistan B'yi destekliyor. Falanlar da İran C'yi destekliyor. Rusya D'yi destekliyor. Bütün silahlı örgütlerin arkasında bir devlet var. Bunu bölgeyi bilen herkes biliyor. Bu destek ile diyelim ki mesela bir bölgeyi bir örgüt ele geçirmiş. Diyor ki ben İslam devleti kurdum. Bütün dünya Müslümanları bana beyat etsinler. Hadi canım sen de ya. Seni kim seçti ki? Sen dünya Müslümanları mı seçti ki sana beyat edecekler? 4-5 tane adam seni seçmiş. Falan devletin desteğiyle, verdiği silahla, parayla, istihbaratla bir bölgeyi sana geçici olarak verdiler. Sen kimsin de bütün dünya Müslümanlarından beyat istiyorsun? Haddini bil ya. Dünya Müslümanları mı seni seçti ki? Seni falan devlet destekliyor. Bilmiyor muyuz yani? Sen kendini ne sanıyorsun da bütün dünyadan beyat isteme hakkını buluyorsun ve bize beyat etmeyenler kafirdir gibi ya da fasıktır gibi iddialarda bulunuyorsun. Halife dünya Müslümanlarının önde gelenleri tarafından seçilir. Bir ırk tarafından da değil. Bir ırk tarafından da değil. Bırakın bir örgütü, bir ırk tarafından da seçimi doğru olamaz. Eğer Müslümanların halifesi olacaksa, bunun içinde Türk alimler de olacak, Kürt alimler de olacak, Arabı da olacak, Fransızı da olacak, İngiliz'i de olacak. Her ırktan da alimler olacak, onların seçimiyle seçilecek.
Öyle bir ırkın seçimiyle olmayacağı gibi bir örgütün de seçimiyle olamaz böyle bir şey. Ve ondan sonra herkesten de bir de beyat istemeler filan. Senin başka bir cemaatten farkın ne ki? Sen de bir cemaatsın, bunlar da bir cemaat. Sen kimsin ki bunlardan beyat isteme hakkını buluyorsun? Efendim bizim silahımız var. Ya bu komik yani, bu çocukça bir şey. Yani silahı olanların beyat isteme hakkı olduğuna dair bir delil biliyorsan söyle. Hangi kitapta yazıyor bu? Silahı olanlara beyat edilir. Var mı böyle bir şey kitaplarda? Yani senin silahın var, benim silahım yok. Farkımız bu mu? Saçmalama ya. Saçmalama. Cahilliğini belli etme. Bari sus da cahilliğin belli olmasın. Böyle bir şey var mı İslam'da? Söylemek istediğim oydu o. Yani bu önceki haftalarla ilgili bir soru. Ne zaman dedim hatırlamıyorum ama bir ara böyle bir şey geçmişti. Yani halife dünya Müslümanlarının önde gelenleri tarafından seçilir. Ve eğer mesela bir millet katılmadıysa o seçime, onlar beyat etmeyebilir. Daha sonrasında görüşmeler olur, kardeşiz, anlaşmalar olur. Onlar da katılırlar, onlar da beyat ederler, olur biter. Yani Osmanlı'daki bile tam bir halifelik değil, babadan oğula geçen bir sistem. Buna rağmen de yine sonuçta bazı katılımlar olmuştur, birleşmeler olmuştur. O şekilde Osmanlı hilafeti kurulmuştur.